Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle size Ender portalını yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Bakın şunu alıyorsunuz. Bakın şurada. Ender End portal yazın, hemen çıkar. Bir de Ender gözü lazım arkadaşlar. Şimdi bundan alıyorsunuz. üç tane koyuyorsunuz. Sonra bir boşluk bırakıp yanına üç tane daha koyuyorsunuz. Aynısını da şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videoyu durdurup yapabilirsiniz. Böyle. Şimdi Ender gözünü alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bakın böyle. Hepsine koyuyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Portal böyle bir şey. Hemen girelim içine. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Ender Dragon burada. Baksanıza. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size bu videoda End, Ender portalı yapmayı öğrettim arkadaşlar. Buna, buna da bir türlü vuramıyorum lan. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, böyleydi. Aha durdu. Aha durdu. Gel lan buraya. Allah kaçtı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın. Unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüş görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.